Evet sevgili arkadaşlar, kuluçkadan çıkardığım civcivler bugün 3. günleri. Gördüğünüz gibi keyifleri yerinde. Gördüğünüz gibi yemlerini de güzel güzel yiyorlar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi yavaş yavaş civcivlerimiz toparlanmaya başlıyor. Şurada da çıkanları bir alta koydum. Çünkü yukarıda üst üste zorlanıyorlar. Bu şekilde yarın inşallah tamamen bitmiş olacak. Evet sevgili takipçilerim, şu an kuluçkada yumurta kontrolü yapıyorum. Dolu olduğu belli. Beyazlara bakalım. Bak şu an görüyorsunuz. Kıpırdıyor. Bugün 16. gün. Şuna bakalım. Evet. Bu da dolu. Evet, bu da dolu. Şöyle bir ileri bakalım.
Evet, gördüğünüz gibi şöyle de bakalım. Dolu. Bir tane de üstten bakalım. Evet, bu boş. Bir tane daha alalım üstten. Evet, bu da muhtemelen olgunlaşmamış daha. Evet, başka bir tane daha bakalım. Bunları 3 gün sonra koymuştum. Evet, bak bu dolu. Yani bunların bazıları eski yumurta olabiliyor. Tarihe geçtiği zaman yumurtalarda bak şu an gördüğünüz gibi dolu ama daha bir haftası var. Bir tane daha bakalım şuradan. Evet. Bu şekilde. Bu da tahminim olgunlaşmamış gibi duruyor ama yine bir hafta sonra çıkımda tekrar video çekeceğim sizlere. Hepsini bir yayınlayacağım. İnşallah o gün görüşürüz. Evet sevgili takipçilerim, gördüğünüz gibi civcivlerimiz ana kucağındalar. Bugün 5. gün çıkalı. Gayet rahatlar. Lütfen maşallah demeyi unutmayın. Şöyle bakalım. Gördüğünüz gibi kanatları güzelce açıldı. Şurada yemleri, burada da suları var. Hemen suyu şuradan açıyoruz.
Gördüğünüz gibi su doluyor. İlk sularına şekerli su koyuyorum. 2 gün sonra 2 gün normalleştiriyorum. Daha sonra tekrar şekerli bir su daha yapıyorum. Şu an herhangi bir hasta olan yok. Gayet güzeller. Yemleri şu şekilde. Civciv yemi veriyorum. Şu durumda çok iyiler. İnşallah daha sonra yeni çıkımlarımda sizlerle paylaşacağım. Kuluçkam el yapımı %60 verimi vardı. İnşallah diğer seferlerde daha güzel olacak. Çünkü bazı yumurtalar tahminim kışın olduğu için biraz soğuktu. 10-15 tane yumurtada hiç döl yoktu. Buna rağmen güzel bir çıkım oldu. Şu an gördüğünüz gibi civcivler iyiler, sağlıklılar. Şu şekilde iki tane ampul yakıyorum. Derecesi var. 30 ile 35 derece arasında şu an yazı bekliyorlar. 5 gün olmasına rağmen civcivlerim şu an gayet güzel. Gayet de canlılar. İnşallah 10 gün 15 gün sonra yeni çıkımlarında sizlerle paylaşacağım.